Selamünaleyküm arkadaşlar. Gurbetten Ege'ye Göç kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Öz. Bugünkü konumuz seranın içindeki domateslerin bakımları. Ve şu anda gördüğünüz gibi domateslerin diplerinin çapasını yapıyoruz. Ve çapasını yaptıktan sonra da sulamasını yapıp, yani bugünlük bakımını yapıp e, bitireceğiz. Size şimdilikten iyi seyirler arkadaşlar. Tabi bu arada şu domateslerin diplerindeki şu sarı yaprakları da koparmamız lazım. Gelişmesi için çok faydalı. Şöyle gidelim. Yani arkadaşlar şunlardan bahsediyorum. Bakın şurada sürgünler var. Bu sürgünleri buradan almamız lazım. Yoksa domatesin gelişmesi iyi olmaz. Bunlar çok önemli detaylar arkadaşlar. Yani tabii bu bu işi ara ara çapasını yapmak lazım ilerlerde. İleriki zamanlarda. Yani bir gün yapıp da bir ay yapmamak gibi olmaz. Toprağın durumuna bakıp toprak eğer sertleşmişse bunun çapası gerekiyor. Yani şu anda toprak sert. Mecbur bunu çapalamamız lazım. Onun için çapalıyorum arkadaşlar. Yani şu sürgünleri de mecbur kapatmam lazım ki domates hem kökten iyi gelişsin hem de domates verimi artsın arkadaşlar.
Evet, son iki tane domatesimiz kaldı arkadaşlar. Biraz sonra bunları sulayacağız. Aslında bugün de sulamayabiliriz. Toprak biraz nemli ama ama sulamak istiyorum. Yarın belki zamanım olmaz. Gelmişken de sulayayım diyorum. Fazla su dökmem. Evet, salatalarda tuttum mu tutmadım mı galiba bu bilmiyorum. Yine de bakacağız. Onlara su dökmemize gerek yok. Onların dibinde su var. Ama bunda Evet. Şurada da birkaç tane daha fidemiz kaldı arkadaşlar. Bunları da, bunlar da Arnavut biberi. Yani acı biber. Bunların diplerindekileri de almamız lazım arkadaşlar. Bir verim almak için. Bunun dibinde yok, alınmış. Taş çıktı. Biber fidelerimizi de görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da da gelişmedi. Ee, bir, bir hafta daha bekleyeceğim. Ee, eğer köklerinde veyahut da büyümelerinde sararma olursa toprağla buluşturacağım. Ama şu anda öyle bir sararma veyahut da köklerinde bir zarar yok. Onun için biraz daha büyümelerini bekliyorum. İlerleyen ki haftalarda ve ilerleyen günlerde bunları da bu toprakla buluşturacağız en yakın zamanda. Normalde ben bunu bugün dikerim diyordum ama fideler çok ufak. Biraz daha büyümesini bekleyeceğim. En azından şöyle bir beş altı santim olması lazım. Şimdi ben bunları toprağa dikersem tutmayabilir. Tutma riski var. Tutmama riski var yani. Onun için biraz daha bekleyeceğiz. Sabredeceğiz. Ama sabrettiğimiz zaman ürünlerimizi alacağız tabii. Şimdi arkadaşlar şöyle size göstereyim. Bunların şu anda çapalarını bitirdik. Çapalama işini bitirdik. Ve biraz sonra sulama işini yapacağız. Bir önceki videomda nasıl sulandığını size gösterdim zaten.
Şurada bir tane domatesin kökünü çapalamayı unutmuşum arkadaşlar. Onu biraz sonra e, çapalarım ve sulamasını yapacağım. E, bugün sulamasını size göstermeyeceğim. Biraz da etrafı gösterip videomu bitireceğim arkadaşlar. Şimdiden bütün İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. Allah ne muradınız varsa versin arkadaşlar. Allah dualarınızı kabul etsin şimdiden. Kadir Geceniz ve Ramazan bayramınızı şu an itibariyle kutlamak istiyorum. Hayırlı bayramlar, hayırlı kandiller arkadaşlar. Şöyle yani bahçemizin son hali de bu. İleride soğanlarımız biraz daha büyümüş. Bugün hava yine kapalı. Biraz önce yağmur attırıyordu ama öyle bir yağmur şiddeti yok. Yani öyle şey değil, sıkıntılı değil. Güzel, sıcak değil, soğuk değil. Ilık bir hava var. Hala bize, yani bu Almanya'ya yaz gelmedi. Çimenlerimiz de çok güzel olmuş, büyümüş. Bunlar da artık bir iki hafta içinde bayram sonrası biraz daha büyüdükten sonra çimen makinemizden biçeceğiz. İlk, ilk biçmemiz olacak yani burayı. Burası güzel oldu. Şu etrafı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle, burası gerçekten bir doğal yaşam alanı. Yeşillik içinde, bahçelerin içinde, hobi bahçeler var burada etrafta. İleride de bir iki kilometre ileride de bildiğiniz gibi Almanya'nın en büyük Ren Nehri var. Size göstermiştim, tanıtmıştım önceki videolarımda. Hem nehre yakın yer olmasıyla daha iyi. Buradan bazen yürüyerek yürüme yapıyoruz. Nehir kenarına gidiyoruz. Yürüyüş yapıyoruz. Vaktimizi öyle geçiriyoruz. Bu da dut ağacımız arkadaşlar. Bunlar da yeni yeni geliyor. Tabii bizim bu Almanya'nın hava şartlarından dolayı daha yapraklar bile gelmedi. Yeni yeni tomurcuklar veriyor gördüğünüz gibi. Belki Ege'de şu an dutlar silkilindi ve yendi. Burada daha yaprakları bile gelmedi. Burası da böyle. Ee, bu da elma ağacımızın son hali. Şurası da ayva ağacımız. Şöyle seramızın dışı. Kuş seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Müthiş.
Arkadaşlar bugünkü vlogumu da bu şekilde bitirmek istiyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Şimdiden tekrar bayramınız mübarek olsun. Kadir geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.